Kırgınlıklar vardı. Devam ediyor mu bunlar?
Hiçbir kırgınlığımız yok.
Hiçbir kırgınlığımız yok.
Biz aileyiz. Herkes hata yapar, cahillik yapar. Ben yaşım gereği cahillik yapmışımdır. O yaşlılığı gereği sükût etmemiştir. Konu kapanmıştır. Aile meselesi bittidir.
Maşallah.
Bizden yana hiçbir şey kalmadı.
Harika.
Baba sülalesinden bahset, ha, ondan bahsediyorsam tabii ki devam ediyor.
Evet, ondan bahsediyorum.
<laughs>
<laughs>
Ben, ben
En azından en azından Muhammed Bey artık Muhammed
Herhalde yani bir saniye. Yani bir
ben
Bey artık.
saniye artık gülerek cevap veriyorum bunlara çünkü çok ağladım.
dava sürecini ben devam ediyorum.
Hı hı.
Ben gülerek e, şu an cevap veriyorum çünkü çok ağladım. E, o yüzden biz böyle sürece bıraktık her şeyi ama benim tabii ki bir ailem var. E, onların iyiliğini korumak zorundayım. Onların e, geleceğini korumak zorundayım. E, benim çocuklarım var. Aynı zamanda abim var. İki tane ablam var. E, kardeşim var. Onları da düşünmek zorundayım. E, kardeşler arasında hiçbir problem yok. E, konuşuyoruz, görüşüyoruz. Her şey yolunda. E,
Taha'yla da görüşüyor musunuz küçük kardeşinizle?
Taha'yı Taha'yı ben arıyorum ama daha ulaşamadık Taha'ya. İnşallah ona da ulaşırız. O benim kardeşim, canım ciğerim.
Okulundan ötürü belki.
Belki de öyledir, olsun ama ulaşırız mutlaka. Ama ablalarım, abim, hepimiz birlikteyiz.
Allah.
Ablalarınızla da görüşüyorsunuz.
Tabii ki ablalarımla da görüşüyorum. Hepsiyle birlikteyiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Tamam mı?
Tekrardan hayırlı olsun diyelim.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür